Masamızın vazgeçilmezi ekmek. on lira şu anda. Halk ekmekte beş liraydı. Bir senedir de zam yapılmıyordu. Şu anda halk ekmekte zam geldi. Ekmek sekiz lira. Vatandaşa soruyoruz efendim. Soracağız. Bakalım üç liralık zam vatandaşın bütçesini nasıl etkileyecek? Ekmeğe de zam yapılacak diyorlar. Haberiniz var mı?
Ekmeği zaten zamlandı.
Zamlandı değil mi?
on lira oldu.
Hayır, bir, bir zam daha gelecek.
Gelir, burası Türkiye durmaz.
Ekmeğe zam yapılacak deniyor.
Ama bence hiç yapılmasın.
Etkiler mi sizi?
<laughs> Mutlaka tabii ki, yani sadece ekmek değil ki her şey etkiliyor. Hele ki Tuzla'da yani e, her yer öyle ama Tuzla'da da yani yaşam zor yani. Hele ki en çok e, ev kiraları. Yani ev kiralarından çok şeyiz.
Bir süreden sonra ekmeğe zam yapılıyor.
Evet.
Bu sizin bütçenizi, normal vatandaşın bütçesini etkiler mi?
Tabii ki de etkiler. Yani hani şu an ekmek on lira, atıyorum on beş de olsa yirmi de olsa ki olacak zaten. Yani insanlar artık ekmek alamayacak duruma gelecek yani. Bunu gerçekten hani bu söylediğimin sonuna kadar arkasındayım.
Ekmeğe zam yapılacak deniyor.
Olabilir, her şeye zam geliyor artık. Ona alıştık. Yani zam yapılacak bölümüne alıştık. Yani dün akşam benzine, mazota zam geldi. Bir hafta önce geri çekiyorlar, bir hafta sonra zam yapıyorlar. Değişen bir şey olmuyor.
Ekmeğe zam bütçeyi etkiler mi vatandaşta?
Bütçeyi etkiler mi derseniz yani e, tüketim olarak tabii ki mutfağı etkiler. Ama yani yapılacak oran ne bilmiyorum.
Efendim, ekmeğe zam yapılıyor. Bütçeyi etkiler mi? Sizi etkiler mi?
Herkesi etkiler. Ekmek temel besin. Yani ekmeğe geliyorsa düşünün her şeye gelecek demektir.
Masamızın değişmez yemeği ekmek.
Aynen.
Zam geliyor.
Yani baktığın zaman <laughs> yapacak bir şey yok. O da işçiler, mişçiler bilmem ne taşıması, ekmeğe de üretim bakımından fabrika değil, fırınla yapıyor zaten.
Bütçeyi etkiler mi?
Etkiler tabii. Normalde bir aile günde üç tane yese vurduğun zaman aylığa dokuz yüz bin lirası gidiyor.
Vallahi düşünebiliyor musunuz? iki bin yirmi üç senesinde mazot fiyatı neydi? Şu an kaç lira mazot fiyatı? Ama Devlet Muhasebe Ofisi açıklıyor. Buğday taban fiyatını sekiz lira olan şey bu sene iki bin yirmi dörtte dokuz lira. Kesinlikle ekmek hani diğer şeylere göre çok çok daha uygun, ucuz.
Mutlaka ki etkiler. Hepimizin evde ailesi, çoluk çocuğu var. Alıyoruz, günlük temel ihtiyaç olarak alıyoruz bunları. İlla ki etkiler yani.
Günde kaç ekmek alırsınız?
Üç tane alıyorum.
Yapılsın yani, ekmeğe de tabii ki her şeye zam geliyor. Bizim sorunumuz ekmeğe zam yapılması değildir ki. Tamam, ekmeğe yapılıyor da sigaraya da yapılıyor, her şey yapılıyor. O zaman bu maaşlara da yapılması lazım. Özellikle yani en mağdur burada emeklilerdir yani.
Ekmek zamlandı bu taraf, bir tarafta.
Vallahi onda da zam bekliyorlar diyorum. Ekmeğe verilen her şeye helal olsun. Ekmek de karnımız doyuyor. Başka bir şeyle doymuyor Türk halkı olarak.
Olacak, mutlaka olacak. Çünkü her şeye zam geliyor. Bir litre mazotun kırk lira, kırk iki lira olduğu bir ülkede hiçbir şeyin ucuzlayacağını düşünmüyorum ben.
Etkiler tabii, etkilemez mi? Günde on tane ekmek yiyen aile var.
Ya ekmek bunlar hani küçük şeyler hani ama her gün yediğimiz şeyler etkiler. Etkisi olur yani.
Ekmeğe zam yapıldı. Yakında onu da yaparlar. <laughs> on iki buçuk yaparlar yani onu da.
Yapıldı. Yapıldı zaten.
Yani.